Çok güzel bir nişan bohçası hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi bu bohçamız. Şöyle bohçamızı size açayım. Babetlerimiz, çiçekli babetlerimiz. Aynı renk çiçekten hazırladım. İpekli bir mevlüt örtüsü ekliyorum. Bakın sık iğne oyası, ipekli bir mevlüt örtüsü. Sen sabit kal. Çok güzel seccade takımının takımı. Kadife bir havlumuz var. Çantası var. Ve muhteşem bir seccademiz var. Bakın şu şekilde size göstereyim. Tamamı nakışlı ve el işi iğne oyası. Sıfır beş yüz bir üç yüz elli dokuz yirmi dokuz seksen sekizden sizler de sipariş verebilirsiniz. Yurt içi yurt dışı her yere kargomuz vardır. Sıfır beş yüz bir üç yüz elli dokuz yirmi dokuz seksen sekiz. Gördüğünüz gibi birinci kalite özel tasarım işçilikle hazırladığımız seccade, çanta, havlu.